Mürsel, kurtuldun mu?
Kutlusi Baba, tabii ki kurtuldum.
Oğlum geçmiş olsun.
Sağ ol Kutlusi Baba ama bu sefer de Cevahir rehin kaldı.
Ne? Cevahir mi?
Evet Kutlusi Baba, ben vereyim adresi size. Kurtarın Cevahir'i. Tamam, dikkat edin. Bu sefer de siz rehin olmayın. Kim giderse böyle rehin oluyor.
Tamam tamam, ver bakayım adresi. Tamam tamam.
Şimdi bu silahın ağzında bir mermi var. Cevahir. Sen de o silahla Bilal'i vuracaksın.
Yok ya. Bana da silah verin lan o zaman.
Kes lan! Sen ateşledin silahını. Bana gelip de Cevahir'in mantıcı dükkanı para basıyor dediğinde bir ateş hakkın vardı, onu da kullandın. Bitti.
Lan koyuk. Sen mi sardın lan bu makarayı başıma?
Ya ben bunun seninle uğraşacağını zannettim. Ben nereden bileyim bütün sülaleni saracağını bu pulsuzun?
Bak Cevahir. Az daha bu gergedan kafalının yüzünden zavallı enişteni vuruyordum. Gariban bacın da dul kalacaktı hani yani.
Şehadet getir lan koyu kafir.
Yalnız ağaçlar ayakta ölür.
O zaman ayağa kalk da o körpe dallarını bir kırayım. Ulan yaş Bilal, seni kessem var ya yakılmazsın bile. Oğlum ben ne seni ne de bir başkasını vurabilirim lan künefe.
Ama ben seni vururum ulan. Seni ezerim. Ezdiğimden meze yaparım. O mezeyi masanın üstüne bile koymam ulan. Yıkarım ulan o masayı.
Yıkalım o zaman ormancı!
Kurşun yok lan bunda. <laughs> Fazla şarjör olup da vermeyenin...
Kes lan! Allah sizi bana sayıyla mı verdi lan? Kes lan!
Ah! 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 Elim! Ah!
Kesin lan! Kesin!
Polis bırak! Geç geç geç! At silahı!
Kalk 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 kalk. Kalk yürü.
Devo at silahını. Sakın hareket yapma. Makineli tüfeğim de var. Götürün şunları.
Yürü.
Götürün.
Bilal.
Yürü.
Oğlum senin ne işin var burada? Ne oldu eline?
Yok bir şey Kudüs amca. Elim sıyrıldı da yara bandı bulayım derken te nerelere kadar gelmişim. <laughs>
İyi ya, geçmiş olsun.
Sağ olun.
Baba ben Mürsel'i salınca bari ekmek alayım dedim. Ekmek kavgası çıktı baba ama biz yendik. Çok güzel mücadele oldu babacığım.